Şimdi bizim memleketten bir hasta geldi. Adam İstanbul'da, burada yaşıyor. Bir e, resmi dairede de çalışıyor. Bundan yirmi sene falan önce belki emekli oldu şimdi ama. Geldi bu, dişlerini yaptırdı. Memnun kaldı. Ailecek geliyor. Bayağı bir hasta yönlendiriyor. Çalıştığı kurumdan çok hasta getiriyor. Ama getirdiği her hastada çok yüksek indirim istiyor. Buna yardımcı ol. Buna uygun yap. Buna düşük fiyat ver. Bir gün birisini getirdi. Ne zaman? Cumartesi pazara bağlayan gece sabah beşte. Neyse aradılar, kalktık. Yakup aç, acil. Açtık. Pazarın sabah beşinde kaldırdılar. Açtık muayenehaneyi, aldık içeriye. Bir buçuk saat uğraştık hastayla. Hastanın acil kanal tedavisi yapılması gereken dişi var, onu yaptık. Ondan sonra diş yapılacak o bölgeye. Buraya diş yapılacak dedik. Hasta dedi ki tamam, onu da konuşalım. Onu da konuştuk. Fiyatta anlaştık. üç yüz elli bin liraya anlaştık fiyatta. Dişlerin kesilmesi gerekiyor. Kestik dişleri, hazırladık. Ölçü alacak şekilde getirdik. Hepsi tamam. Koltuktan kalktı hasta. Yakup'cum dedi, üzerine dedi para almadan çıkmışım. Ben nasıl olsa diş yaptırmaya başladık. Geleceğim. <laughs> Pazar günü sabah doktor yatağından kaldırıyor, üzerime para almadan çıkmışım diyor. Neyse dedik tamam. Getiren hasta da hemşerimiz, yabancı değil. Bu gitti, gidiş o gidiş, bir daha gelmedi bu hasta. Sonra hastaya telefon açtık. Yok. Aradan bir ay falan geçti. Hasta bana dedi ki ben mi açtım, o mu aradı? Ben dedi memlekete gittim. Memleketteyim. Burada da, da gelmişken ben dedi burada yaptırdım dişleri dedi. E biz bir buçuk saat uğraştık. Kanal tedavini yaptık. Dişleri kestik. Her şeyi hazırladık. Yani diş yapacak doktorun tek yapacağı ölçüyü alacak. Laboratuvardan gelen dişi koyacak. Hiçbir emeği yok. <laughs> Hepsini biz, angaryasını biz çekmişiz. Ben burada dedi yaptırdım dişleri. Sana dedi borcum neyse dedi söyle, ben onu göndereyim dedi. Şimdi ben yaptığım kısmı hesaplıyorum. En az bir altmış yetmiş lira almam lazım. altmış yetmiş bin lira. Ama ben altmış yetmiş bin lira istesem bu çok görecek. Vermek istemeyecek. Arada da hemşerimiz var. Hemşerimiz ya Yakup'cum çok istemişsin falan diyecek. Biliyorum ben yaşanacak, başıma gelecekleri az buçuk tahmin ediyorum. kırk lira gönder yeter dedim abi dedim. kırk bin lira gönder yeter dedi. Oo, onu duyunca bir sevindi. Tamam dedi, ben senin kırk bin liranı gönderiyorum dedi. kırk bin lirayı gönderdi. Bu hemşerimiz tekrar geldi bir gün. Dedi ki ya bizim dedi o arkadaşın sana yaptığı dedi çok ayıp oldu dedi ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Bu kendi <laughs> anlatıyor. Çok ayıp etti sana dedi ya. O gün dedi pazar günü seni kaldırdık. O kadar uğraştın. Adamın dişine dedi o kadar emek verdin dedi. Bir de dedi üzerime para almadım dedi. Para almadan gitti dedi. Buradan çıktı dedi. Avcılar'da dedi birisiyle dedi üç yüze anlaştı, Avcılar'da yaptırdı dedi. Abi dedim ben o adamın dişine yaptığım emeğin karşılığı en az altmış lira yetmiş lira belki. Ben ona dedim kırk lira istedim. Arada sen varsın diye dedim.
Bu pahalı bulur da vermek istemez. En iyisi cüzi bir şey söyleyeyim de kurtarayım paramı diye dedim. kırk lira dedim, kırk lira. E bana kırk lira verdi. üç yüz de oraya verdi. üç yüz kırk. E zaten benden üç yüz elli anlaştıyız dedim. Yani on lira mıydı dedim tüm bu fırıldak dedim. Ya ben elli isteseydim dedim. altmış isteseydim dedim. Vallahi dedi çok. Bir de dedim bana diyor ki dedim ben memlekete gittim. Orada yaptırdım. Bak sen anlattın, ben hiç sormadım bile. O getirdiğin adam bana böyle yaptı demedim bile dedim. Ben, ben mevzuyu bile açmadım. Sana öyle mi dedi? Yalan söylemiş dedi ya. Gitti dedi avcılarda. Ben söyledim de oğlum çok ayıp ediyorsun. Adamı sabah pazar günü sabah kaldırdık. O kadar dişine. Bir de dedim işin angaryasını ben yapmışım zaten. Doktor dedim üç yüz liraya pahalı bile yapmış buna dedim. Ölçüyü alacak dedim. Laboratuvara gönderecek. Laboratuvardan gelen dişi de dedim hastanın ağzına takacak dedim. Bunu yapacak. üç yüz lira dedim şey bile dedim. Pahalı bile yapmış avcılardaki doktor dedim. Vallahi dedi ben söyledim dedi. Çok ayıp ediyorsun. Olmaz yapma etme dedim ama dedi. Ben oraya üç yüzle anlaştım. Oraya yaptıracağım dedi dedi. Gitti orada yaptırdı dedi. O hemşerimize şunu dedim. Abi dedim bak bu adamda dedim bu karakter varsa, bu böyle bir insansa bu. Bugün bana yaptı, yarın da sana yapar, dikkat et dedim. Aynen böyle. Bugün bana yaptı. Bu dedim ahlak, huy, karakter neyse herkese dedim aynı yapar. Bana dedim ilk seferde yapar, sana ikinci, üçüncü de yapar belki. Olur mu dedi ya benim dedi. Ta çocukluk arkadaşım, ta çocukken beri tanıyorum ben bunu dedi. Küçüklükten tanıyorum ben bunu dedi. Bana yapmaz dedi. Aradan iki sene geçti. İki sene sonra bu hemşerim tekrar geldi. Muayenehaneden içeriye girdi böyle. Gürpınar'daki muayenehanemize. Dedi ki Yakup Cengiz dedi. Haklı çıktın dedi. Hayrola abi dedim. Hangi konuda haklı çıktın dedim. Bu dedi bugün sana yapan yarın bana yapan yarın da sana yapar diyordun ya. E benim arkadaş e bana dedi kazık attı dedi. Dedim ki <laughs> ne yaptı? Dedi zor durumdayım dedi. Bana kredi çektirdi dedi. yirmi bin lira kredi çektim ben buna dedi. yirmi bin lira mı iki yüz bin lira mı neyse kredi çekmiş buna. Ondan sonra hiç ödemedi dedi. Krediyi benim üstüme yıktı dedi. Şimdi dedi kredi ödüyorum dedi. Ortada da yok dedi. Ulaşamıyorum kendisine dedi. Abi ben sana demedim mi dedim ya. Bu insan huyu, ahlakı, karakteri neyse. He, kimisine direkt yapar, kimisine zorda kalınca yapar. Başka zaman yapar, fırsatını bulunca yapar. Ben sana söyledim dedim. Daha sonra bu adamın evliliği bozuldu, yuvası yıkıldı, tüm mal varlığını, servetini kaybetti. E, üçkağıtçı olunca ne olacak? Böyle olur sonu.